Gnar'a döndü.
Gnar daha iyi olur. Gnar daha iyi olur. Gnar kötü. Gnar şampiyon olarak kötü Rumble'a karşı iyi olsa da.
Hmm.
Ya ben Rogue'un seçimlerini beğendim açıkçası. Ne düşünüyorsunuz?
Ya iki tarafın da tercihlerinin belli noktalarda güçleri var. Ama özellikle Qiyana Rumble kombosu, emm, Nami Lucian koridoru ve Twisted Fate'in yaratabileceği erken oyun baskısı bir noktada bence Rogue'u bir adım öne çıkarıyor.
Yalnız alt koridorda bitkinlik Nami üzerine geldi. Trymbi düşebilir burada. Zven son vuruş yapıyor ve ilk kanı döküyor. Bakalım Hans Sama geri dönüş skorunu aldı orada. Çok az bir canı var. Valk'ın otomatik saldırısı.
Hayda.
Eğri ile skor.
<laughs> Eğri! Eğri! Bu arada Yuumi'nin Yuumi'nin ormancılarla
Bir pozisyon hatası. Yalnız gelişine bir ulti.
Hayda. O neydi?
Üzerine suyu hapis ama canını çok fazla yeniledi.
suya hapis.
Bakalım Blaber alabilecek mi orada? Çok azalmıştı canı.
Ve işte Yuumi'nin dezavantajlarından biri de bu.
Ve Larssen hemen e, olay yerinde.
<laughs> Çünkü
İki skor birden.
Bu neydi?
bir Nami oyuncusunun en yapmaması gereken şeylerden biri. O Twisted Fate geliyor.
Yalnız üst koridora Twisted Fate ultisi bozulmuş.
Hayır, Twisted Fate değil o.
Ha, bozuldu.
Aa pardon.
Şeyin o.
Ee, per- tamam o zaman e, Perkz'ü bozdu orada Larssen.
Sylas'ın. Evet, aynen. Aynen.
İki tarafında canı çok az.
Yalnız
Ama Sylas koşarak geliyor bu sefer.
Makine makine ısınacak. Orada bekledi biraz.
kızart kızart kızart.
Fudge düşüyor orada. Perkz bakalım. Zincirini gönderdiği anda o bir garanti skor anlamına geliyor.
Bu, bu her türlü kazanç bu arada. Ortada çünkü yavaş gidiyor yetenekleri.
Tabii. E, ne olursa olsun ulti en azından çok geniş bir alanı tuttuğu için hani onu bir şekilde şey yapmak.
Ha işte, aynen.
Ultinin üzerine suya hapis çok iyi olabiliyor. Bu arada üst koridora doğru bir hareket var.
Sihirdar büyüsünü değiştirdi Larssen. Şifa yaptı. O da hamleden bırakılan bir ulti. Güzel bir sıçra Fudge'dan. Şimdi ultiyle birlikte rakibini orada sersemletiyor.
İşte bu Eda hesapta yoktu.
Nami'den
Aa!
Aa, suya hapis.
yalnız suya hapis kaçtı.
Hayda.
Abi o sıçra varsa erken atsana.
Hayda.
Trymbi ve e, Hans Sama bugün sıçralarda sınıfta kaldı.
Bu arada evet ve bu arada şey diyorduk ya e, işte ultinin üzerine suya hapis iyi fikir oluyor diye.
Işından geliyor mu?
Evet.
E, Qiyana ultisinin üzerine şey çok daha mantıklı olurdu.
Yalnız alt koridorda bire bir var. Hatta ikiye bir daha doğrusu. Zven orada skor almış.
Qiyana ultisinin üzerine suya hapis çok rahat tutturabilirdi. Kendi ultisini attı.
Yok, sıçralık bir şey yokmuş ya.
Ee, orada mı?
Ölmüş zaten. Ya Sylas yakınlaşıyor zaten bir şekilde.
Ve üst koridordan ilk kule dakika on dörde gelmeden birkaç saniye önce. Ee, burada Zven'in eşya seçimi kararımı olmuş. Rüzgarın hiddeti veya Kraken tercih etmedi.
Alev de yok abi bu arada.
Oradaki çakıl taşları sayesinde bu tahmin ediliyor. Bu arada orta koridoru kullanılan bir ışınlan sarı kartını orada çekti. Perkz'ün üzerine gönderdi. İnanılmaz bir kitle kontrol zinciri.
Oo.
Zven kaçabilecek mi? Hayır. Rüzgarın hiddetinin gücü.
Tamam, senin koşma sorunu yok. Sen oraya geleceksin ama takım arkadaşların Nami ultisine karşı nasıl koşabilirler?
Nami ters atıldı bu arada. Perkz için atıldı.
Perk, Perks at.
Aha.
Hemen bitirdiler Perkz'ü.
Evet.
Aynen.
Hiç kalanlarla işi olmadı bile Rogue'un.
Di- diğer tarafa doğru da atılabilirdi bu arada. Yine Perkz.
E, o da olabilirdi, evet.
Evet, o da olabilir.
Oo.
Yalnız şimdi bitkinlik hemen kullanıyor Larssen üzerine ama yani o kitle kontrolü öyle güzel takip etti ki Hans Sama.
Trimby yalnız biraz...
Şimdi Nami yakalandı orada.
Oo.
Trimby bu arada kaçtı mı?
O çıktı.
Yok artık.
Çıktı. Çıktı.
Hatta çıkarken bir de balonu bıraktı oraya.
Ve skor alan taraf skor alan taraf Rogue oldu burada. Blaber aldılar.
Şey ultisi de var.
Güzel bir dengeleyici.
Oo.
Perks yanmaya devam ediyor.
Dengeleyici de var.
Onun üzerine gidecek mi daha fazla? Zorlamadı Rogue. Fudge'le birebir kaldı ve
Valla Rogue saati geldi ama bu sefer fena geldi yani hani.
Yalnız Inspired'ın burada dikkatli olması lazım.
Her şeyi istiyor Inspired, her şeyi.
buraya bir ışından kullanıyor ama Inspired çok erken düşüyor burada.
Dikkatli olması dedik ama.
Blaber da Vulcan'la birlikte rakibin üzerine gidecekti.
Çok iyi suya hapis.
Hasarın büyük bir kısmını engelledi orada ulti sayesinde. Nami ultisi gasp ediliyor ama kimse yakalanmayacak. Orada Trimby'den kullanılan bir sıçra. Dengeleyici geldi biraz yavaşlatmak adına Perks'ü ve aynı zamanda Blaber'ı. Ama pek fazla hasar vermedi o dengeleyici. Odoamne'de mi kaldım abi? Evet. Katılıyorum sana yani ulti skor için olması da arındır getirebilirdi. Bu arada Perks.
Oo, çok yakındı.
Zven çok hızlı takım arkadaşlarına yaklaştı ama arada kalmış durumdalar.
Oo Nami!
Trimby!
Harika bir Nami ultisi. Şimdi o harika ultiyi de Inspire çok iyi takip etti.
Qiyana ultisi!
Zven ve Blaber düşü düşüyorlar.
Tamam, hissettim şu an farkı.
E Fudge nereye gidecek?
Fudge nereye gidecek?
Fark.
Gittiği yerde Trimby var. Fudge da düşüyor orada. ikide iki Hans Sama'ya gidiyor. Dakika yirmi sekiz. Rogue altın farkını on bir bin beş yüze çıkarıyor bu baronla birlikte.
Oyunun onuncu dakikasına kadar oynadığı Nami ile ondan sonra oynadığı Nami arasında dağlar kadar fark var.
Bu arada bir takım savaşı daha mermi manyağı da geliyor. Inspired yine benzer bir noktada düşüyor. Odoamne'nin üzerine bitkinlik var. Blaber hala düşmüş değil. Ve Odoamne'yi de o kadar hızlı erittiler ki buharlaştı adeta. Hans Sama'dan kullanılan bir sıçra. Zven'in onun peşinde. Zven'in kritik hasar şansı çok fazla ama yok artık Hans Sama.
Yok artık. T F de geldi.
Trimby'nin de onu güçlendirmesiyle birlikte pasifin etkisiyle çok fazla hasar. Trimby düşüyor orada ama Baron güçlendirmesiyle Rogue üç skor verdi.
Yalnız Inspire çapraz bir şekilde inip şey kulenin önüne.
Taliyah ultisi misali bu arada Zven, Zven
Evet.
Yok
Oy, ne
düştü.
artık.
oldu Zven'e?
Bombardıman topunun etkisiyle sanırım bir kart çıkardı oradan. Ölüm süresi kırk saniye.
Evet, fark etmiyormuş ya.
Orta koridorda inhibitör hemen alt taraftan. O inhibitörde yönelebilirler çünkü Perks hala üst koridorda.
Zven'in sıçrasına böyle bir on beş yirmi saniye falan kalmıştı öldüğü pozisyonda.
Şanssız an onun için çok hızlı, yani o kadar hızlı alıyor ki yapılar Rogue.
Şu Lich da var.
Perks biraz geç kalmış olabilir üste dönme konusunda. Şimdi dengeleyici bırakıldı.
İşte dengeleyici.
Çok da güzel bir Inspired ultisi.
Oo.
Twisted Fate ultisi Larssen arka tarafa gidiyor ve orada ilk önce Vulcan alıyorlar. Ardından bir de Blaber skoru. Maçın sonuna doğru geliyoruz. İlk Nexus Kulesi düştü.
Geldi.
beşe iki durumda burayı savunmasının imkanı yok Cloud nine'ın. Ve Rogue gayet iyi başladı. Devam ettirdiği seride otuz iki dakika sonucunda galibiyeti oluşuyor. on altı sekizlik skorla.
Bir şey soracağım. Bir tane Gnar ultisi gören oldu mu bu maçta? <laughs> Bir tane Gnar ultisi Allah rızası için.
<laughs>
Gören varsa haber versin.
<laughs>